Ve gelin takımı tekrar bir arada. Benim ortağın eski halinden eser yok. Şu aralar tek derdi Poyraz'ın orta yaş krizine yetişmek.
Sen botoks mu yaptırdın?
Hayır, hep böyleydi zaten.
Selin iş hayatında kayboldu sanki. Her hafta yeni hobiler ediniyor kendine. Eskisi kadar görüşmesek de Berrin en yakınım.
Çıt çıt.
Kendime not. Senin dostlarından başka hiç kimseye ihtiyacın yok.
Milletin içinde vıcık vıcık romantizm hiç hoşlanmadığım bir şey biliyorsun Ayça benim.
Çok özlemişim seni zilli.
Selam kızlar, otelimize hoş geldiniz. Ben annenin nişanlısıyım. Kıvır kıvır Şener ayrı biz.
Ve perde. O Fikret serserisi şu an benim anamı kaçırıyor olabilir.
Sen yine ne işler karıştırdın? Siz doktorsunuz herhalde beyefendi.
Yok estağfurullah, ben düz mafyayım.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mı?
Aranızda bir çekim hissediyorum ha.
Yok bir sitemim hayatta her şey kısmet. Takaş tukaş ne be?
Al ver hanımefendi, al ver.
Al ver. Ne bu ya filan?
Fik fik.
Fik fik.
Löpçiki.
Löpçiki ne be?
Bongoyu çaldırmak da mı yok?
Haydi bakalım.
Selam kızlar.
Hayır. Biz karış karış Anadolu'yu geziyoruz. İmdat!
Polise gidelim.
Polisle başımız belada.
Ne demek polisle başımız belada?
Benim çocuğum anasız büyüyemez.
Ayça hızlı sürebilecek mi kız? Gelin takımının kim olduğunu göstereceğiz.
Kendime not. Bir daha kızlarla asla tatile çıkma.